Hoş geldiniz çok değerli emekli vatandaşlarımız, yayınımıza hoş geldiniz. Bir müjdeli haberi sizlere duyurmak üzere karşınızdayım değerli izleyicilerimiz. Son dakika haberi, emekli ikramiye tarihi belli oldu. Tekrar ediyorum. Son dakika haberi, emekli ikramiye tarihi belli oldu. Ramazan ve Kurban Bayramı emekli ikramiyeleri ne zaman, hangi tarihte yatacak? İşte detaylar. Türkiye'de milyonlarca emekli her yıl iki dini bayram öncesinde biner liralık ikramiye alıyor değerli izleyicilerimiz. Bilindiği üzere Cumhurbaşkanı Erdoğan koronavirüsü tedbirleri kapsamında Ramazan bayramı emekli ikramiyelerinin erken ödeneceğini duyurmuştu. Durum böyleyken bir diğer merak konusu da Kurban Bayramı ikramiyeleri için oldu. Konuyla ilgili Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk son dakika açıklamalarında bulundu. Peki Ramazan ve Kurban Bayramı emekli ikramiyeleri ne zaman, hangi tarihte yatacak? İşte konuyla ilgili tüm detaylar YouTube Atasever Akademi kanalımızda değerli izleyicilerimiz. Türkiye'de milyonlarca vatandaş emekli ikramiyeleri ne zaman yatacak sorusunun yanıtını araştırıyor değerli izleyicilerimiz. Peki Ramazan Bayramı ikramiyesi ne zaman yatacak? İşte e, bu konudaki bilgileri sizlere aktarıyorum değerli izleyicilerimiz. E, koronavirüsü tedbirleri kapsamında emekli bayram ikramiyelerinin Nisan ayı başında ödeneceği belirtilmişti. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan en düşük emekli maaşını bin beş yüz liraya yükseltiyoruz. Emeklilerin bayram ikramiyesini Nisan ayı başında ödüyoruz. Yine emeklilerimizin maaş promosyon ödemelerinin de şubelere gitmelerine gerek kalmaksızın doğrudan hesaplarına yatırılmasını sağlıyoruz dedi. Peki Kurban Bayramı ikramiyeleri ne zaman yatacak? Kurban Bayramı ikramiyesi değerli izleyicilerimiz, Bakan Zehra Zümrüt Selçuk yaptığı yazılı açıklama ile Ramazan Bayramı'nda olduğu gibi Kurban Bayramı'nda da bayram ikramiyesi ödemeleriyle emeklilerin yanında olmaya devam ettiklerini söyledi.
Açıklamasında Bağkur ve S S K emeklilerine on altı, on altı Ağustos, emekli sandığı emeklilerine on yedi Ağustos'ta bayram ikramiyesini ödeyeceğiz diyen Bakan Zümrüt şu ifadelere yer verdi. Tekrar ediyorum. Kurban Bayramı ikramiyesi değerli izleyicilerimiz Bağkur ve S S K emeklilerine on altı Ağustos, emekli sandığı emeklilerine on yedi Ağustos tarihlerinde e, Kurban Bayramı ikramiyeleri ödenecek değerli izleyicilerimiz. Evet. E, emeklileri e, şu şekilde e, Bakan Zehra Zümrüt Selçuk şu ifadelere yer verdi. Emeklilerimiz bayram ikramiyesi ödemesi dosya başına bin T L olarak gerçekleştirilmektedir. Birden fazla dosyadan aylık alan emeklilerimize hisse oranı yüksek olan dosyadan tek bir ikramiye ödenecektir. Ayrıca vefat eden sigortalılarımızdan dolayı gelir ve veya aylık almakta olan hak sahiplerine hisseleri oranına, oranında iş kazası ve meslek hastalığı sigortasından sürekli iş görmezlik geliri almakta olanlara ise gelir bağlanmasına esas olan sürekli iş görmezlik derecesi oranında <coughs> bayram ikramiyesi yapılmaktadır. Demek ki özetleyecek olursak değerli izleyicilerimiz, ee, Ramazan Bayramı ikramiyesi bir Nisan'dan itibaren, e, Kurban Bayramı ikramiyesi ise Bağkur ve S S K emeklilerine on altı Ağustos, emekli sandığı emeklilerine ise on yedi Ağustos'ta değerli izleyicilerimiz hesaplarına yatırılacak. E, değerli izleyicilerimiz, e, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. E, bu şekilde faydalı bilgilere ulaşma adına e, YouTube Atasever Akademi kanalımıza abone olmasını, olmanızı, daha önemlisi bildirim zilini açmanızı sizlerden rica ediyoruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz. Hoşça kalın. Sağ olun.